Adana'dan sıcaklarından kaçtık geldik. Yaylamız çok güzel. Serin olduğu için e, her sene buraya geliyoruz. Kalp rahatsızlığım var. Sıcaktan etkilendiğim için buraya geldik. Ailece geliyoruz, evet.
Hafta sonları da gelen eş dost akraba oluyor mu buraya koşan?
O, o hem de nasıl? E, Adana trafiğinden daha kalabalık oluyor.
Tekir Yaylası hep böyledir. Adana sıcağından kaçıp buraya geldik. Havalar çok iyi. Memnunuz hayatımızdan. Tabii ki Adana sıcağından kaçmak zorunda herkes. Ee, iyi, yaylamız çok güzel. Serin, çok güzel.
Sıcaklarından bunaldığımız için kendimizi Tekir Yaylası'na attık.
E, çok
Serinliyoruz. Burası çok serin, değil mi oğlum? Oğlum da çok beğeniyor burayı.
çok serin vallaha.
Oğlunuz da sıcaktan bunaldı mı?
Herkesi bekleriz. Evet, alerjimiz sürekli artıyor. Buraya kaçmak bizim için en iyisi. Zaten Mersin denizinde çok <laughs> tercih etmiyoruz girmeyi. Yaylayı tercih ediyoruz. Bizim için daha sağlıklı. Yazın çok kalabalık, özellikle hafta sonu daha kalabalık.
Pozantımız e, Adana'nın ve Mersin'in e, yayla merkezi olarak biliniyor. Bu yüzden dolayı hava serinliği, özellikle e, yemyeşil doğasıyla insanların tercih merkezi oluyor. E, Mersin ve Adana'da ciddi bir sıcaklık ve nem varken e, şu anda gördüğünüz gibi çok serin. E, ondan dolayı hemşerilerimiz burayı tercih ediyor. Ciddi bir yayla turizmi var burada. E, normal şartlarda e, Pozantımızın nüfusu yirmi bin küsür, yirmi bin yedi yüz yetmiş üç olarak e, kayıtlar altında ama Pozantımızın özellikle Nisan ayı itibariyle başlayıp bu nüfus yüz binlere, e, Mayıs ayında yüz yüz elli binleri görüyor. Ancak okullar kapandığı tarihten itibaren bu nüfus pik yapıyor ve aşağı yukarı dört yüze dört yüz elli bin seviyesine ulaşıyor. E, bu da bir tercih merkezi olduğunu kendi ispatlıyor zaten. E, tabii önceliği yemyeşil doğası e, ve tertemiz havası, nem olmayışı, e, belli hastalıklara, e, hastalıkları olan insanların burada rahat etmesi, rahat nefes alması. Bu da tercih sebep oluyor ve ciddi bir nüfus ve ciddi bir kitle misafir ediyoruz burada. dört veya beş mahallemiz özellikle yayla yapmaya gelen, e, serin havadan faydalanmaya gelen insanların tercih merkezi. Buralarda e, sezonluk marketçiler var alışveriş noktasında. Bunlar zaten bu imkanları sağlıyor. Onun dışında içme suyu zaten Adana Büyükşehir Belediyesi'nin görev alanında. Onlar da e, Şekerpınar'ından özellikle Akçatekir'e ve Alpu tarafına su pompalanıyor ve normal su kaynaklarımız da var. Şu anda zaman zaman e, tabii son yıllarda yağışların az olmasından sebep, sebepten dolayı bir su sıkıntısı yaşanıyor. Ama e, zaman içerisinde gidereceğini düşünüyorum. Nüfusumuz tabii yirmi bin küsür. Buna göre İller Bankası payı alıyoruz.
Ve e, bununla tabii üç yüz, dört yüz, dört yüz elli bin nüfusa hizmet etmek biraz zor oluyor. Normalde e, kendi öz malımız dört aracımız var çöp noktasında. Ancak burada şu anda özellikle Haziran'ın biri itibariyle Ekim'in birine kadar on iki çöp arabasıyla sahada çalışıyoruz. Bu aradaki farkı e, kiralama usulüyle sezonluk üç ay dört ay kiralayaraktan ve bunlara yine yirmi yirmi beş personel sezonluk takviye yaparaktan devam ediyoruz. Hatta o Belemedik yangın olmuştu beş yıl önce.
Hmm. Evet.
Yangında tam o kayaların ucuna kadar geldi, orada yangın durdu.
Hmm.
Oradan bu tarafa gelseydi zaten burayı komple yakardı. Tam şu tepenin arkası Belemedik. Onlar da bana bu taraf. Niye dolanıyoruz?
Hmm.
Mersin ölmesin diye otobanın yapımında. Önce Mersin'e gidiyoruz, sonra buradan.